Merhabalar, ben Yeşim. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda gördüğünüz bu etek ucu dilimli ajurlu hoş örneğin anlatımını yapmaya çalışacağım. Örnek gördüğünüz gibi ütülenmemiş olduğu için tam net görüntüyü vermiyor ama ütüsüz görüntüsünü de görebilmeniz için ütülemiyorum. Ütülendiği zaman çok daha hoş bir görüntü oluşuyor. İstediğiniz birçok yerde kullanabileceğiniz bir örnek. İster hırkalarda ister bluzlarda. Etek ucunun dilimli olması da herhangi bir lastik kullanmadan da örebileceğiniz bir örnek olduğu için oldukça kullanışlı diye düşünüyorum. Örneğimizin arka yüzünü de görelim. Arkadan da bu şekilde. Evet, örnek 14 ilmekten oluşuyor. Her bir sütun 14 ilmekten oluşuyor. 14 ve 14'ün katları olarak devam ediyor. Artı bir ilmek ekliyoruz. 14, 14'ün katları artı bir ilmek olarak ilmek sayılarımızı ayarlıyoruz. Burada 3,5 numara şiş kullandım ve ona uygun kalınlıkta akrilik bir iplik kullandım. Yünlü bir iplik. Şimdi burada beraber yapacağımızda ise gene 3,5 numara bir şiş ve ona uygun kalınlıkta bambu bir iplik kullanacağım. İlmek sayılarımı 14, 14'ün katları artı bir ilmek olarak ayarladım. Şöyle 3 tane örneği yapabileceğiz bir sırada. Herhangi bir başlangıç yapmadım. Direkt ilmeklerimi attıktan sonra örneğe hemen başlıyoruz. Evet, dediğim gibi birinci sırada örneğimize başlıyoruz. Kenarda ilk ilmeğimi ters örerek alıyorum. İlk sıra olduğu için örüyorum. Normalde ben kenar ilmeklerini örmüyorum. İpliğimi arkaya aldım ve düz örgü kullanacağım. İlk iki ilmeği sağdan beraber sağa yatacak şekilde kesiyorum. Arkasından 1, 2, 3, 4 ilmek düz örüyorum. 4 ilmek düz ördükten sonra bir artırıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir artırıyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek düz örüyorum.
4 ilmek düz ördükten sonra sola doğru bir kesme işlemi yapacağım. Bunun için ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Tekrar bir ters ilmek örüyorum. Yani bu sıra başında tekrar geri dönüyoruz ve aynı işlemleri bir kere daha yapıyoruz. İki ilmeği beraber sağa doğru keserek alıyorum. Bir ters ördüm, iki ilmeği sağa doğru beraber örerek kestim ve 1, 2, 3, 4 düz ilmek ördüm. Bir artırdım. Bir düz ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Sola doğru bir kesme işlemi yapacağım. Pardon. Bir ilmeği boş olarak sağ şişime aldım. Diğer ilmeği ördüm. Boş aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirdim. Tekrar bir motifi bitirdim. İkinci motife başlıyor. Üçüncü motife başlıyorum. Aradaki bir ters ilmeğimi örüyorum. Sonrasında iki ilmeği beraber sağa doğru keserek alıyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum ve 4 ilmek düz örüyorum. 4 ilmek düz ördükten sonra sola doğru bir kesme işlemi yapacağım. Bunun için ilmeğimin yönünü değiştirip sağdan boş olarak örmeden sağ şişimi alıyorum. İkinci ilmeği düz örüyorum. Boş aldığım, örmeden aldığım ilmeği onun üzerinden geçiriyorum ve sıra sonuna kadar aynı işlemlere devam ediyorum. Sıra sonunda son ilmeğimi ters örerek bu sırayı tamamlamış oluyorum. Örgümün arka yüzüne geldiğimde ise bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Ters artırma yaptığım ilmekleri ise ters olarak örüyorum. Aradaki birer tane ön yüzde ters ördüğümüz ilmekleri arka yüzde düz örüyoruz. Geri kalan bütün ilmekleri ters örüyoruz. Düz gördüğümüz ilmekleri düz, geri kalan ilmekleri ters örüyoruz ve ikinci sırayı böylece bitirmiş oluyoruz.
Evet, ön yüze 3. sıraya geldiğimizde ise tekrar kenardaki ilmeğimi ters olarak alıyorum. Bir saniye. Evet, biraz daha yakınlaştırdım. Kenardaki ilmeğimi dediğim gibi ters olarak alıyorum. Sonrasındaki iki ilmeği sağa doğru beraber kesiyorum. Ve şimdi 1, 2, 3 ilmek düz örüyorum. Burada zaten görüyorsunuz. Burada 3 ilmek düz ördükten sonra bir artırıyorum. Ve 1, 2, 3 ilmek düz örüyorum tekrar. Yine ajurun olduğu yere geliyorum. Tekrar bir artırıyorum. Ve 1, 2, 3 düz ilmek daha örüyorum. Sonrasındaki iki ilmeği beraber keseceğim. Bir ilmeği örmeden yandan girerek şişimi alıyorum. Diğerini örüyorum. Örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerine geçiriyorum. Birinci sütunu tamamlamış oluyorum. Aradaki bir ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar iki ilmek beraber. 1, 2, 3 ilmek düz, bir artırma, 1, 2, 3 düz, tekrar bir artırıyorum. 1, 2, 3 düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği sağdan girerek boş bir şekilde örmeden ilk ilmeği alıyorum. İkinci ilmeği örüyorum. Örmeden aldığım üzerinden geçerek kesiyorum. Sola bu şekilde kesiyorum. Farklı şekilde de kesebilirsiniz. Sağa doğru bir ters ördükten sonra sağa doğru kesiyorum. Üçüncü motifteyim. 1, 2, 3 düz ilmek ördükten sonra ajurlarımın olduğu yere geliyorum. Bir artırıyorum. 1, 2, 3 düz örüyorum. Tekrar bir artırıyorum. 1, 2, 3 düz örüyorum. Sola doğru kesme işlemi yapıyorum.
Ve bir ters örerek sıramı sonlandırıyorum. Arka yüzde dediğim gibi düz gördüğümüz ilmekleri düz örüyoruz. Bu düz ilmeklerin arasında kalan ilmekleri ise ters örerek dördüncü sırayı tamamlıyoruz. Beşinci sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi her zamanki gibi ters olarak alıyorum. Sıradaki iki ilmeği beraber düz sağa doğru kesiyorum. 1, 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek düz ördükten sonra bir artırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum. 2 ilmeği beraber örmeden şişime geçiriyorum. Sağ şişime. Üçüncü ilmeği örerek alıyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi bu ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Böylece ortadaki ilmeğim önde kalmış oluyor. Tekrar bir artırıyorum. Bir düz örüyorum. Bir artırıyorum. 1, 2 ilmek düz ördükten sonra 2 ilmeği sola doğru beraber örerek kesiyorum. Birinci sütunumu bitirmiş oldum. Aradaki bir ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar 2 ilmeği beraber sağa doğru kesiyorum. 1, 2 ilmek düz örüyorum. Bir artırıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir artırıyorum. 2 ilmeği beraber sağ şişme alıyorum. Üçüncü ilmeği düz örüyorum. Bu iki ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Dediğim gibi ortadaki ilmek önde kalmış oluyor. Bir artırıyorum, bir düz örüyorum. Tekrar bir artırıyorum. 2 düz ilmek örüyorum. Sola doğru kesme işlemi yapıyorum.
Ve ikinci sütunumu da bitiriyorum. Son kez beraber yapalım. Bir ters ördüm. 2 ilmeği sağa doğru beraber kesiyorum. 1, 2 düz ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. Bir düz ilmek daha örüyorum. Bir artırıyorum. 2 ilmeği beraber sağ şişime alıyorum. Üçüncü ilmeği örüyorum. Örmeden aldığım iki ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Tekrar bir artırıyorum. Bir düz örüyorum. Bir artırıyorum. 1, 2 düz örüyorum. Sola doğru ilmeklerimi kesiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonundaki ilmeğimi ters örerek 5. sırayı da tamamlamış oluyorum. Arka yüzde dediğim gibi düz ilmeklerin arasında kalan bütün ilmekleri ters örerek 6. sırayı da tamamlıyorum. Evet, 7. sıra o ön yüze geldiğimde her zamanki gibi ilk ilmeğimi ters örerek alıyorum. Sıradaki iki ilmeği beraber sağa doğru kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek düz örüyorum. Daha önce artırdığımız bütün ajurlarımızın üzerine düz ördük. Bunda bir yanlışlık yok. Bir artırıyorum tekrar, bir düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir ters örüyorum. İki ilmeği yeniden diğer sütuna geçtim. Beraber sağa doğru örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir artırıyorum ve aradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmeği düz örerek bir artırıyorum. Bir düz örüyorum. 2 ilmeği sola doğru beraber kesiyorum.
Ve bir ters örüyorum. Üçüncü sütunuma geldim. 2 ilmeği beraber sağa doğru örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir artırıyorum. Aradaki 7 ilmeği düz örüyorum. 7 ilmeği ördükten sonra tekrar bir artırıyorum. Bir düz örüyorum ve 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Bu şekilde tekrar ederek sıra sonuna kadar geliyorum. Son ilmeğimi ters örerek arka yüze geçiyorum. Arka yüzde 9. sırada düz ilmeklerin arasında kalan bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu örgü boyunca bu şekilde devam ediyor. Evet, 9. sıra ön yüze geldim. İlk ilmeğimi ters olarak alıyorum. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru beraber kesiyorum. Bir artırıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir artırıyorum ve üçlü kesme işlemi yapacağım için iki ilmeği örmeden şişimi alıyorum. Sağ taraftan sıradaki üçüncü ilmeği örüyorum. Örmeden aldığım ilmekleri ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bu yaptığım işlemle ortadaki ilmek ortada kalmış oluyor. Evet, 3 ilmeği beraber ördükten sonra bir artırıyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar bir artırıyorum. Tekrar bir üçlü kesme yapıyorum. Bir artırıyorum. Bir düz örüyorum ve bir artırıyorum. Sola doğru ikili kesme işlemini yapıyorum. Birinci sıra, birinci motifi tamamlamış oldum. Tekrara geçiyorum. Bir ters örüyorum. 2 ilmeği sağa doğru beraber kesiyorum. Bir artırıyorum. Bir düz örüyorum. Bir artırıyorum. 3 ilmeği beraber kesiyorum. Bir artırıyorum. Bir düz örüyorum. Bir artırıyorum. Tekrar üçlü kesme işlemi yapıyorum.
Bir artırıyorum, bir düz örüyorum, bir kere daha artırıyorum ve iki ilmeği sola doğru beraber kesiyorum. İkinci sütunumu da tamamlamış oldum. Bir ters ilmek örüyorum. İki ilmeği sağa doğru beraber kesiyorum. Bir artırıyorum, bir düz örüyorum, bir daha artırıyorum. 3 ilmeği beraber ortadaki ilmek önde kalacak şekilde keserek alıyorum. Bir artırıyorum, bir düz ilmek örüyorum. Tekrar bir artırıp üçlü kesme yapıyorum. Tekrar bir artırıyorum, bir düz örüyorum, bir artırıyorum ve sola doğru iki ilmeği beraber kesiyorum. Böylece sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonunda bir ters ilmek örerek bu sırayı da tamamlamış oluyorum. Arka yüzde düz ilmeklerin arasındaki bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, 11. sıra ön yüze geldiğimde örneğim neredeyse oluşmuş oluyor. Bu sırada yine aradaki bordürlerimizi, şu yollarımızı ters olarak yapmaya devam edeceğiz. Her iki taraftaki ters ilmeklerin arasındaki bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Herhangi bir şey yapmıyoruz. Bu sırada sadece düz örgü kullanarak ters örgülerin arasındaki, ters ilmeklerin arasındaki bütün ilmekleri düz örüyoruz. Sadece bu ters ilmekleri ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şuradaki şu ters ilmekler arasında kalan ilmeklerin hepsini düz örüyoruz. Arka yüzde de düz ilmeklerin arasındaki ilmekleri ters örerek 13. sıraya geliyoruz. Evet, 13. sıra ön yüze geldiğimde motifimi bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şöyle daha net görebilmeniz için biraz gerdiriyorum.
13 sırayı yaptıktan sonra tekrar 14. sırada birinci sıradan itibaren yaptıklarımızı yaparak yukarıya doğru devam ediyoruz. Her 13 sırayı tamamladıktan sonra 14. sırada birinci sırayı tekrar etmeye başlıyoruz. Bu şekilde oldukça hoş bir örnek oluşuyor. Ben biraz daha yukarıya doğru bir ya da iki motif daha çıkayım. Burada da uzadığı zamanki görüntüsünü hep birlikte bir görelim. Ama bu kadarı bile bize bir fikir vermeye yetiyor sanırım. Evet, ben biraz daha yukarıya doğru örneğimi uzattım ve hoş bir görüntü elde ettim. Umarım bu görüntü sizin de hoşunuza gitmiştir. Pek çok yerde değerlendirebileceğimiz bir örnek olduğunu düşünüyorum. İster hırkalarda, ister yeleklerde, ister bebek kıyafetlerinde, birçok yerde uygun gördüğünüz her yerde kullanabilirsiniz. Alt kısımda lastik gerektirmiyor, kendinden dalgalı, bütüne yayılan güzel bir motifi var. Eğer isterseniz bu aradaki tek ters ilmeği kullanmayarak, yani onu yok farz edin, onu örgüden çıkartarak kesme işlemlerini birbirine bitişik olarak yapabilirsiniz. O zaman da duruş biraz daha bu şekilde olur. Ama bu şekliyle daha hoş olduğunu düşünüyorum. Tamamen size kalmış, deneyip bakabilirsiniz. Evet, pek çok yerde kullanabileceğimiz bir örnek. Daha fazla örnek hakkında anlatabileceğim bir şey yok. Dediğim gibi hoş, güzel bir örnek. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olur, videoları beğenir, yorumlara öneri ve görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.